Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz bu üçlü videoları çok sevdiniz ya. Ne yaptık daha önce? Çiğ köfteye gittik. Ondan sonra hamburgere gittik. Şimdi görmüş olduğunuz üzere Gazipaşa Çocuk Parkı'ndayız ve hava karanlık. Ne yapacağız? Akşam akşam ne yenir? Her şey yenir de ya şırdan yenir ya kokoreç yenir. Bugün Adana'da benim beğenerek yediğim kokoreçleri çekeceğiz. Hazırsanız güzel bir video bizleri bekliyor. Başlıyoruz. Şimdi ilk olarak öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki akşam yemeği yemedim ve şu an saat 9.30, kurt gibi açım. Fena açım. En son saat 12.30'da bir şey yedim. Yani bu videoya sakladım kendimi. Nereye geldik? Hemen Gazipaşa Çocuk Parkı'nın yanında bulunan İmparator Kokoreç'e geldik. Buranın hastaları manyak. Yani hatta burada az önce beklerken adam yani bekleyemiyordu. Titredi yani. Hadi bakalım. Mehmet Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Ne var ne yok, nasıl keyifler?
İyidir abim, sizi sormalı iyisiniz.
Mehmet Usta, öğlen ben yemek yemedim.
Evet abi, hoş geldin.
Yani 3 tane kokoreççiye gideceğiz. İlki sensin. Şimdi İmparator Kokoreç diyoruz. Genelde Adana'da herkes bilir ama sen bir kısaca bahsetsene, İmparator Kokoreç kaç yıldır Adana'da var?
Abi 20 küsür yılı aşkın Adana'da kokoreç işiyle çalışıyoruz abi.
Hı hı. Tamam. Kendiniz mi sarıyorsunuz?
Aynen imalatı kendimize ait abi.
Bir gösterir misin abi şeyi? Sen siparişleri ver istersen, ondan sonra göster.
Şimdi bu hazırlamış olduğun ne mesela?
Tabii. Bu yarım ekmek abi.
Standart böyle mi veriyorsun?
Standart Adana usulü bu şekil abi.
Adana usulü.
Aynen.
Demek ki Adana usulü kokoreç de var. Bakın görün.
Tabii.
Ondan sonra laf etmeyin değil mi?
Tabii. Tabii aynen.
Bu Adana usulü İzmir'le İstanbul arası diyebilir miyiz?
Aynen.
Değil mi? Çünkü daha böyle kıyma gibi oluyor ama böyle biraz daha iri.
Ortası. Evet. Evet evet.
Bir de senden kokoreçi göstermeni isteyeceğim.
Hemen abi.
Bu yarım ekmek. Ekmeği de güzelce ısıtıyor. Ekmeğin içine de bayağı dolduruyor yani, hiç şey yok. Biz varız diye değil değil mi böyle?
Yok abi bu okey.
Yani bize izleyip gelenler bunu şey yapacaklar, böyle veriyorsun.
Standart. Şey çıkartma. Müşterilere sorabilirsiniz abi.
Değil mi? Müşterilere gidiyor zaten, bize değil bunlar.
<laughs>
O da çeyrek mi?
Evet abi bu da çeyrek ekmeğimiz.
Abi ben çeyrek istiyorum. Bu arada sana şunu sorayım.
Tabii.
Saat kaçta buradasın?
Abi akşam 6'da buradayız.
Akşam 6, gece 2'ye kadar, hafta sonu.
Gece 2'ye kadar. Aynen. Aynı abi, değişen bir şey yok, standart.
Ha, cumartesi 7-24 çalışıyorsun yani.
7/24 çalışıyoruz, buradayız abi aynen.
Tamam, güzel. Ne kokoreçi?
Abi koyun kokoreci bu.
Koyun.
Evet.
Şimdi genelde kalın sarıldığı zaman dana kokoreçi diyorlar ama siz mi sarıyorsunuz yoksa dışarıdan mı alıyorsunuz?
Biz standart kendimize göre sarıyoruz abi. Mesela ekmeğimize göre, müşterilerimize göre o şekilde sarıyoruz abi biz.
Hı hı. İşini kolaylaştırmak için mi kalın sarıyorsunuz?
Yani işimizi kolay, aynen. İşimizi de kolaylaştırıyoruz abi.
Anladım. Bir gösterelim abi. Ondan sonra ben şey istiyorum. Buraya gelmeden bir yerde oturuyorduk biz. Dedik ki hani böyle iyice acıkalım, bir şeyler içiyorduk.
Evet abi.
Soda moda, tamam mı?
Afiyetler olsun.
Orada bir arkadaş dedim ki biz kokoreç çekeceğiz bugün dedim. Sercan kulakları çınlasın buradan. Selam söylüyorum Sercan'a. Dedi ki nereye gideceksin dedim, İmparator'a gideceğiz. Ne dedi biliyor musun? Senin başını belaya sokacağım. Ben karışmam bundan sonra olanlardan. Dedi ki yan iste dedi.
Evet. Kenar.
Kenar. Yan dedi işte, bilmiyorum. Yan iste dedi. Ne abi o yan dediğin? Bir göstersene.
Abi kenar dediğimiz şekil bu.
Heh.
Kokorecin fırında fazlasıyla pişmiş yeri.
Siz önce fırınlıyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen bu şekil abi.
Tamam. Ha, şu kısımlar.
Evet, şu kısımlar kenar oluyor. Bu da tabi eşsiz bir lezzeti var abi.
Ama bunu tabii herkes her zaman yiyemez değil mi? Çünkü
Aynen, aynen.
bana bir nevi biraz özel mi olmuş olacak bu?
Bu size özel abi.
Tamam abi, ben çeyrek istiyorum.
Hemen.
Çünkü iki yere daha gideceğiz. Oralarda da yiyeceğiz. O yüzden çeyrekle başlayalım. Güzel yanımızı yiyelim, kenarımızı yiyelim. Sonra baksana, bak şuna bak. Bak bak. Bak cam gibi bak. Bak gördün mü? Pasparlak. Ondan sonra keyfimiz, neşemiz yerine gelsin.
Genelde sana
Ne demek ne demek? Çeyrek bir başka. Bir çeyrek derse onlar bir çeyrek. Tamam. Bu mudur abi?
Evet abi, kenar dediğimiz kısım bu abi.
Abi ben bir de Adana işi, Ben bir de Adana işi bir çeyrek istiyorum. Çünkü her yerde ekmek arası yiyeceğim.
Tabii.
Öyle olunca onu da bir yiyelim. Bunu da ayrı atalım abi.
Hazırız. Şöyle yanlığımızı aldık. Ben önce şunun tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. İzninizle ilk lokmayı alarak videoya başlıyoruz. Hazırsanız. Hazırsınızdır. Bence hazırsınız, öyle düşünüyorum yani. Çıtır çıtır. Vallahi çıtır çıtır. Vallahi güzel. Bir lokma daha ısıracağım. Çok bir şey anlamadım gibi. Yani. Vallahi mis gibi ya. Şimdi çeyrek söyledik. Her yerde çeyrek yiyeceğim. Kamerayı kapattıktan sonra yarım yiyebilirim yani. Ama önce tabii ki çeyrek. Bir lokma ısıracağım. Adana işiymiş bu. Öyle dedi. Ben bir şey demiyorum. Kızmayın sonra. Yok Adana işi yok, İzmir işi falan filan olmaz diye. Adana işi buymuş. Haydi yallah. Bismillah. Ekmek sıcak. Kokoreç güzel. Tabii kömürde yapıyor. Onun etkisi çok büyük. Gerçekten yumuşak. Böyle sert değil, yakmamış. Önce fırınlıyorlar. Ondan sonra burada ızgara yapıyorlar. Gayet iyi. Yani benim de geldiğim bir yer zaten burası. Diğer yerlere gidince göreceksiniz ama bu taraflardaysanız burayı mutlaka diyorsun ama şu kenar harbiden çok iyi. 4 lokmada kokoreçi bitiriyoruz. Ve bir sonraki yere doğru yola çıkıyoruz. Buyur köpekçik. Ye hadi ye. Ye aslan parçası ye. Heh. Bu arada sokaktaki dostlarımızı da unutmuyoruz. Fiyatı söylemedik. Çeyrek ekmek 6 lira, porsiyon 12 lira. O yan yediğimiz şey 2 porsiyon 24 lira. Hadi gidelim, biraz acıkır gibi oldum, hafif ayağa kalktım ya. O yüzden biraz böyle hafif acıktım. Hadi gidelim bir kokoreç daha yiyelim.
Sevgili dostlar, geldik ikinci mekanımıza. Neredeyiz? Turgut Özal'dayız. Turgut Özal'da Güler Midye'ye geldik. Ne yapacağız? Kokoreç yiyeceğiz. Belki önden de bir 50-60 tane midye yeriz diye ümit ediyorum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok Güngör?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Sıcak midye mi bu?
Sıcak midyemiz de var, soğuk midyemiz de var abi.
Hangisinden yiyek?
Soğuk verim abi.
Soğuk mu yiyek?
Asıl midyenin işi soğuktur abi.
Soğuktur değil mi?
Meze soğuk mezedir.
Tamam. O zaman biz şimdi midye bir tane açar mısın ya?
Orayı alalım. Tabii ki abi.
Elim ayağım titriyor. Yoldan geldim.
Abi senin hep elin ayağın titriyor. Instagram'dan, YouTube'dan <laughs> izliyorum hastayım.
Titriyor musun? Doğru söyle.
Sen böyle titredikçe telefonum düşüyor abi benim.
<laughs> Bir şey olmadı değil mi telefonla?
Ha yok, bir şey olmadı.
Heh, oo, Kask olama senin Allah'ına kurban.
Kaskol abi benim telefonum. Aynen abi.
Ha, sık bakayım.
Aynen abi.
Heh, oo.
Buyur abi.
Vallahi Güngör biz açız.
Abi.
Yani bir çeyrek kokoreç yedik. Biraz da böyle bir servis yedik. Senin burada da bir gene çeyrek İzmir istiyoruz.
Abi efsane efsane bir kokoreç yapacağım şimdi sana.
Oo. Şimdi bana soruyorlar, diyorlar ki kameramana yediriyor musun diye. Vallahi bak yedirmek istiyorum şimdi ama maske ver ağzında.
Pardon.
Benden çok yiyor. Bak bunu net söylüyorum, benden çok yiyor.
Öyle mi abi?
Bak. Hadi kokoreçe geçelim.
Murat abi önden biraz midye ikram ettik ama biraz daha vereceğiz.
Abi gel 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 gel.
Böyle.
Gel abi gel. Gel. Şimdi buraya geldiğiniz zaman kokoreç yemeden önce mutlaka midye atın.
Az ama abi, fazla değil.
Az da 50-60 tane, çok değil. Çok abartmaya gerek yok. 50-60 tane. Ama ben şimdi şöyle bir çeyrek söyledik. İzmir değil mi abi bu?
İzmir abi.
İzmir. Yani bugünkü kokoreççilerde iri kıyım tercih edeceğiz.
Pamuk gibi.
Sen önceden böyle fırınlıyorsun.
Yağlı kağıt alüminyum folyoya sarıyorum abi.
Folyoya sarıyorsun.
2 saat pişiriyorum.
Tamam.
Ondan sonra çıkarıyorum.
Tamam.
15 dakika köz ateşinde gösteriyorum. 1 saat dinlendiriyorum. Sonra müşterilere ikram ediyorum. Zaten sende de izlemiştik kokoreci.
O zaman ilk lokmayı Sizler için yiyorum.
Afiyet olsun abi.
Hadi bakalım. Kuzu kokoreç kullanıyorsun.
Kuzu.
Güzel güzel abi. Kokoreç güzel. Yani kokoreç yemiyorlar, ben anlamıyorum nasıl yemiyorlar. Ben anlamıyorum ya.
Ben de anlamıyorum abi.
Değil mi?
Yani hele bu.
Bu ne abi? Bunu bir açıkla.
Abi bu gömlek yağına sarılmış. Yani gömlek yağının içerisine uykuluk dolduruyoruz.
Hı hı.
Üstünü bağırsakla sarıyoruz. İzmir atomu dedikleri. Bunu da aynı şekilde yağlı kağıt alüminyum folyoya sarıyoruz. Yalnız bunu tam bir saat pişiriyoruz. Ona özel çünkü kokoreç gibi olmuyor. Kokoreç bağırsak ve mumbar karışık olduğu için bunda ince bir dışında bağırsak var.
Hı hı.
Perde yağı olduğu için yağ kendini çekiyor. Uykulukların yanma ihtimali yüksek olduğu için sadece bir saat pişiriyorum.
Hı.
Yarım saat dinlendirdikten sonra aynı şekilde servis edip yiyebiliyoruz. Ekmek arası da yapabiliyoruz. Böyle serviste de ikram edebiliyoruz.
Fiyat ne abi?
Abi fiyat tam atom olursa bu tam atom 45 lira abi.
Bu tam atom mu?
Çeyrek yani yarım olursa 25 lira.
Tamam. Hı hı.
Çeyrek kokorecim 8 lira. Tam kokorecim de 16 lira.
Tamam.
Ama fiyatlar değişken.
Neye göre?
Abi malın pahalılığına göre bağırsağın kilosu önceden, bağırsağı önceden çöpe atarlarken şimdi eskiden 35-40 lirayken şu an 65-70 lira oldu. Biz kokoreci şu an zamlı alıyoruz ama zam yansıtmadık. Şu an aynı şekilde devam ediyoruz.
Bu da uykuluklu atom.
Bu da uykuluklu kokorecimiz, atomumuz.
Abi bu dursun. Ben bunu yemeye devam edeceğim ama gelmişiz o kadar. Midye yemezsek bir yarım eksik kalmış gibi hissediyorum midye yemezsem.
Abi ilacı yani. Şimdi kokoreç oldum, midye, midye oldu mu kokoreç herkesin aklına geliyor artık.
Oo. Bunda hiç rekor denemesi yapmadım. Ama yapmak istiyorum yani bir gün.
Abi çok büyük midye de değil de bunun bir tık ufağıyla keyifli bir rekor denemesi olabilir.
Sence kaç yerim?
Bence abi o dediğim boylarda yersen 150 tane falan yersin.
150 tamam.
Bundan maksimum abi yiyeceğin, yani kendini zorlasan 100 tane, 70 tane, 80 tane. Çünkü pirinç oranı çok yüksek. Et oranı yüksek ama büyük olduğu için, ama orta bunun bir tık ufağıyla güzel bir rekor deniyor.
Büyük olduğu için. Hı. Midyeler zaten etli etli bakın gördüğünüz gibi.
Aynen.
O zaman hadi fiyatları da söyledik. Kaçta açıyorsun?
Abi öğlen dükkanımı bir daha açıyorum.
Tamam.
Saat 2 dedi mi Allah'ın izniyle hem kokorecim hem midyem mevcutta var.
Bir soru soracağım sana.
Günlük buyur abi.
Ha söyle. Günlük.
Günlük zaten midyeyi getiriyorum. Kokoreci de buradan zaten kendimiz alıyoruz. Aynı şekilde burada günlük pişiriyorum, günlük satıyorum. Bekleme ihtimali yok.
İzmir mi bu? Şey, tamam.
İzmir abi.
Peki bir şey soracağım. Allah'ın için konuş. Her gün yiyor mu?
Her gün yiyemiyorum abi.
Sen harbi mi?
Mide balonu taktırdım.
Bak her gün yemeyen birini buldum Adana'da.
Ama bu ara yemiyorum. Normalde abi her gün yiyordum. Ben günlük 20-30 tane midye yiyordum.
He.
Abi artık aldı başını gitti. Zaten sizleri takip ediyorum. Gördüğümü gidip orada yiyorum. Abi artık bıraktım. Ama günlük yalan olmasın, bu ara 2 haftadır bir tane iki tane atıyorum ağzıma. Diyetisyen dedi ye. Yani balon taktı.
Ondan yiyor, yoksa sevmiyor yani.
O vallahi yok abi.
<laughs>
Abi sıcak bir tencere yedik burada göztenle.
Hadi bakalım o zaman diğer mekana doğru gidelim. Geldik son durağa. Yine Turgut Özal Bulvarı'nda Polis Evi kavşağında olan bir kokoreççiye geldik. Mr. Midye'deyiz. Ama burası midye ama kokoreç yemeye geldik. Gene önden bir 50-60 tane midye yeriz. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Yine yürüdük, yine acıktık. Yine artık saat 12'ye çeyrek var. Yani siz düşünün, aralıksız 3-4 saattir yiyoruz yani. Hiç böyle bıkmadan, usanmadan, yılmadan yiyoruz. Şimdi buraya da geldik, yine ne yapacağız? Midyeci olmasının vermiş olduğu avantajla beraber önce midyeyle başlayacağız. Ben şöyle şuradan şu midyeyi alıp şöyle bir limonu sıkıp şunlara da sıkalım elimizdeymişken. Ondan sonra şöyle mis gibi.
Şimdi şu bir dursun. Burada niye çeyrek yaptırmadığımı anlatayım. Çünkü burada sütlü ekmeği hazırlıyorlar. Bu şekilde servis yapıyorlar. Biz de dedik ki madem son yer artık eve gideceğiz. Başka yere uğramayacağız. O yüzden dedim tüm olsun. Ondan dolayı böyle yaptırdık. Gene İzmir yaptırdık. İri kıyım. Şimdi izninizle bir tadına bakıyorum. Güzel. Bir de turşu atalım. Acı olmazsa olmaz. Gayet iyi abi. Biber zehir. Biber zehir, o yüzden hıçkırık tuttu. Şu an arkadaşlar <laughs> şu an hıçkırık tuttu. Alayım abi. Bir açar mısın? Yoksa yiyemeyeceğiz yani. Yarım kalsın istemiyorum. Tamam. Hıçkırık geçti. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi şu bir kalsın. Bir de buranın bir ürünü var, double sade. Böyle servis şeklinde sunuyorlar. Her yerde yedik. Bir de burada göstermek istiyoruz. Şöyle. Yani belki ekmeksiz yemek isteyenler olabilir. O yüzden sadeyi tercih edebilirsiniz. Güzel. Burada bunlar da kokoreçi taş fırında fırınlıyorlar. Ondan sonra burada ızgaranın üzerinde pişiriyorlar. O yüzden yine yumuşak bir kokoreç yiyoruz. Ve geceyi yavaş yavaş kapatıyoruz. Fiyatlar ne abi?
Midyemiz 1 lira 25 kuruş.
Tamam, midye 1.25. Evet abi.
Double sade menümüz 25 lira.
Şu 25 lira komple.
Evet. Çünkü o çift kişilik.
Hı hı.
Normal ekmek arası kokoreçimiz de 18 TL.
Tamam.
O da 1,5 kişilik standartlar.
Bu da 1,5 kişilik. Ha, standart bu şekilde mi?
Tabii tabii.
Tamam. Duydunuz. Başka bir şey demiyorum. Ben şu midyeyi yiyorum. Ondan sonra kapanışta görüşüyoruz.
Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi bana Instagram'dan çok fazla yazıyorsunuz. İşte Adana'ya geldik, nerede kokoreç yiyelim, Adana'ya geldik, nerede midye yiyelim diye. Tabii kebap yiyorsunuz, şırdan yiyorsunuz. Canınız tabii kokoreç istiyor, midye istiyor. Bunları da soruyorsunuz. Bu videoda size rehber niteliğinde bir video olsun. Adana'da da güzel kokoreç yiyebileceğiniz, güzel midye yiyeceğiniz yerler var. Instagram'dan takip edenler biliyor. Ben de buralara sürekli geliyorum. Hikayelerde de zaten paylaşıyorum. Bunları bugün size göstermek istedim. Fiyatları da söyledik, lezzetleri de söyledik, saatleri de söyledik. Daha ne söyleyelim? İstemiş olduğunuz bir şey varsa yazın. Onları da söyleriz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu üçlü serimiz devam edecek. Onu söyleyeyim size. Çünkü güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Sizden gelen yorumlar da çok güzel. Güzel geri dönüşler yapıyorsunuz. Ben de elimden geldiğince kendi beğendiğim yerleri, işte sürekli gittiğim yerleri, böyle farklı kombinasyonlarda videolar gelecek. Saat artık 1'e geliyor. Biz de artık gidelim. Yavaş yavaş uyuyalım. Pamuk gibi uyuruz bugün. Niye? Kokorecimizi yedik, midyemizi yedik. Mis gibiyiz. Ne yapıyoruz? Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.